Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye'nin kelepir emlakçısı olaraktan şu anda Bilecik Osmaneli Günüören 105'e 15 parselde bulunan, iddia ediyorum kaçırılmayacak bir fırsat. Arazimizin yeri mükemmel derecede güzel. Öncelikle tavuk üretim çiftliğini gösteriyorum. Hemen yanına kadar aracımızla gelebiliyoruz. Ve başlangıçlarını gösteriyorum arkadaşlar. Şu gördüğünüz ufak ağaç başlangıç veriyor. İleride gördüğünüz büyük ağaç. Oradan devam edip şu gördüğünüz ağacın bitişiyle beraber arazimizin yeri buraya kadar. Arazimiz tam tamına 1,5 dönüm. Bu muhteşem arazimiz kaçırılmayacak bir fırsatla sizlerle olacaktır. Yatırımcılarına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.